Anlatma dedi ya. Anlatmana gerek yok dedi. Döndü bana. Ya dedi bunu niye attınız buraya dedi. Buna sorun dedi, Türkiye'de mafya mufya dedi, cinayet miyayet her şeyi size anlatır dedi. Okumadınız mı dedi radikalde madikalde, bu her şeyi bilir dedi. Savcının şimdi bakın Alaaddin'in vicdanıyla, yani vicdanlı olmakla vicdansız arasındaki fark için söylüyorum. Savcı Mehmet Ali Pekgüzel hemen atladı. Alaaddin Bey mafya üyesi mi kendisi dedi. <laughs> Alaaddin'in yanıtı. Ya kes be kardeşim, adam gazeteci dedik ya dedi. Bak. Şimdi ben iddianame bana gönderilince iddianameyi okudum. 10.000 sayfa falan. Benim suçlarım yazmıyor. Yani birinci sayfadan son sayfaya kadar Tuncay Özkan var. Ama hani Tuncay Özkan şu silahla şuraya gitti, şunu yaptı, bunu yaptı, bu Cumhuriyet mitingi yaptı diyor. Yaptım diyorum ben de yani bir şey demiyorum. Yaptım kardeşim. Cumhuriyet mitinginden dolayı asacaksanız gözümü kırpmam. Yeter ki Ergenekon terör falan demeyin dedim. Yiğitçe davranın. Bana bunu söyleyin. Tamam. Ben bir daha bu duruşma salonuna gelmeyeceğim dedim. Ama onlar asla cesaret ve yiğitlikte bir milim yol alamadılar. Beni aldılar savcılığa. Girdim. 4 gün yatırdılar emniyette. Sidik kokan bir battaniye. Attım onu bir kenara. Ceketi çıkarttım. Başımın altına koydum. Uzandım. İkide bir 10 dakikada bir gelip vuruyorlar. Kalk. Kalk. 4 gün. Sakal tıraşı olacağım. Hayır olamazsın. Atlet değiştireyim. Hayır değiştiremezsin. Su istiyorum günde yarım litre. Ve yemek olarak da getirdikleri şey bir çeyrek ekmeğin içine çok tuzlu bir peynirle zeytin. Bu sorguda işte biz çözülecekmişiz de büyük cinayetlerimizi anlatacağız ya. Yukarı çıktık. Abuk subuk sorular. Sen Uğur Mumcu'yu ne zaman tanırsın? Yanıtlamıyorum dedim. Neyse döndük. Savcılığa gittik. Zekeriya Öz. Bir ayağını böyle altına almış. Büyükçe bir koltukta. Böyle Ramazan'da elinde büyük bir şey var. Kırmızı bir tesbih var. Kehribar. Bir de pro var. Bir pro. Arkasında da 200 tane 300 tane kadar Cohiba Pro kutusu yığılmış. Duvar boyunca yığılmış. Prosunu içiyor. Abi ben içeri girince aa Tuncay gelmişti. Ne diyorsun dedim ya. Bizim Ahmet Çörtoğlu ile birlikte. Bu biraz toparlandı falan. Bizim Akın'ı kazıklamışsın dedi. Senin Akın kim dedim. Akın İpek. Kanal Türk'ü satmak zorunda kaldık ya gırtlağımıza bastılar. Akın senin oluyorsa ben kim oluyorum dedim. Ne alakası var dedim Akın'la. Burada başladık. Adam 15 dakika sonra uyumaya başladı. Ama nasıl bir horultu? Böyle.
Nihat bağırıyor, Nihat Taşkın. Zekeriya horlama oğlum, uyansana. Zekeriya, Zekeriya. Zekeriya öyle uyanıyor. Bir süre sonra ben bir elimi yüzümü yıkayayım dedi. Çıktı. Nihat Taşkın devraldı. 3 savcı sorguluyor beni. Ergenekon'la ilgili en büyük soru. Evinizden dedi Bursa Nutku çıktı. Evet dedim. Bursa Nutku dedi sizin olduğunu kabul ediyor musun? Evet dedim. O yalan dedi. Nasıl yalan dedim. Büyük dedi filozof bizim düşünürümüz vardı. Taha Akyol. Kim dedim? Taha Akyol. Gazeteci dedim. Yok filozof dedi. Tamam senin filozofun tamam <laughs> öyle olsun yani. O diyor ki bu nutuk yok diyor dedi. Ben dedim ki var. Ya Bursa Nutku var Atatürk'ün söylediği. Yok dedi. Gerçek değil o. Ya gerçek de dedim. Bu davayla alakası ne? Yani Ergenekon davasıyla bu sorunun alakası ne? Ne yanıt verdi biliyor musunuz? Evinde Bursa Nutku çıkması bir insanın Ergenekon terör örgütü üyeliğinin delili sayılır dedi. Dedim ki bunu tutanağa yazacaksın, kaydedeceksin. Tutanakta aynen var, kayıtlı, yazdırdım, mahkemede suratına çarptım. Ne alakası var kardeşim dedi. Korkak. Korkak. Ben sürekli soruyorum. Suçum ne, suçum ne, bana suçumun fiili, hukuki delillerini gösterin. Suçum ne, suçum ne, suçum ne? Mahkeme başkanı ara karar aldı. Çok basit. 13 tane dilekçe verdim. Bana diyorum iddianamenin hangi sayfasında yazdığını söyleyin bari. Yani sabaha karşı saat 5'te geldiniz aldınız. 6 yılda içeride tuttunuz. Yazacaksın değil mi? Yani bu suçu şudur diye. Mahkemenin ara kararına rağmen bana yanıt vermediler. Ben iyice sinirlendim. Savunmaya çıktım. Büyük bir kısmınız belki de gelenleriniz orada görmüştür savunmada. Ben dedim ki efendim bana suçumu söylemedikleri için, delilleri de göstermedikleri için ben savunma yapamıyorum dedim. Bana suçumun iddianamenin hangi sayfasına yazdığını gösterirseniz, söylerseniz savunma yapmak istiyorum. Mahkeme birbirine girdi. Mahkeme başkanı döndü dedi ki savcı bey dedi suçunu söyleyin dedi. Savcı Mehmet Ali Pekgüzel yarı beline kadar kürsüden sarkarak Tuncay Özkan'a suçunun söylenmemesine, suçun söylenmesi durumunda ihsası rey olacağına, ancak Tuncay Özkan'ın suçunu gayet iyi bildiğinden anlatırsa mahkemenin bundan yararlanacağına dedi. Ben bunun üzerine dedim ki Allah sizi kahretsin. Mahkeme ara verdi. 3 saat kavga ettiler. Sonra geldiler dediler ki anlatmazsan susma hakkını kullandı sayacağız. Bunun üzerine dedim ki ben savunma yapmıyorum. Ama size hayat hikayemi anlatacağım. Döndük. Bazen insanlar Muppet Show değil mi? Evet. İşte ellerine fırsat verirseniz bu Muppet Show'ları başka şovlara dönüştürecekler.
Çok büyük değil mi?
Hilmi Özkök'ü de söyleyebilirsin. Salak deyip mahkemeye vermişti.
Şimdi Hilmi Özkök diye hatırlatınca askerler birazdan şeye de bağlayacağım.
Salak demiş.
Şimdi biz dışarı çıktık. Çok teşekkür ederim.
Sonra günde 500 mililitre, yarım litre falan verdiler.
Tamam.
Geldik, su vermediler.
Şimdi ben Hasdal'a gidiyorum, Maltepe'ye gidiyorum, Kartal'a gidiyorum, Hasdal'a gidiyorum. Oradaki askerlerle konuşuyorum. Benim kanatlarımdan biri kırık. Hurşit Paşa çıktı dün, içime bir aydınlık doğdu. Ne büyük zulüm, ne büyük zulüm, ne büyük zulüm. Şimdi buradan Maltepe'deki, Hasdal'daki, İzmir'deki, Mamak'taki askerleri de saygıyla selamlıyorum. Eğer biz vazgeçersek, aşkla savunmaktan imtina edersek, o zaman bize ait olmaz aşk. Ama savunursak aşkımız çok büyük olur. Ve son söz, direnenler her zaman son sözü söylerler. Direnmekten vazgeçenler yenilmiş sayılıyorlar. Onun için direnmek zorundayız. Hepinize beni dinlediğiniz, katkıda bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. İzniniz olursa sevgili dostum Mustafa'ya da mikrofonu vereceğim. O da bir 5 dakika sizinle sohbet etsin, değil mi? O çünkü direnenlerden. Hem de ne büyük direnen.
O buranın demirbaşı zaten.
Tabii tabii.
Demirbaşı zaten.
Öyle 5 dakikanızı falan almayacağım çünkü bizim meslekte de geçerli kuraldır. Ağanın sözü üstüne söz söylenmez. Ben dedikleri gibi zaten burada sık sık konuşuyorum. Sadece şu anda sol kolumun altındaki bu güzel adamın bir kere daha hatırlatmakta yarar görüyorum ki terör örgütü üyeliğinden 2 kez müebbet, bir de 16 yıl mı? Bir de 16 yıl hapis cezasına çarptırıldığını lütfen hatırlayın. Şimdi bunun üstüne 1,5 saattir konuşan bu güzel adam ne dedi? Aşk dedi, sevgi dedi, aman birbirinizi sevin dedi, aman birbirinizi kucaklayın dedi. Tek bir soru soracağım. Hani ben günün sorusu soruyorum ya, gecenin sorusunu soracağım. Bu 1,5 saatte bu ülkeyi yöneten ve herkesi sevmesi, herkesi kucaklaması gereken adam burada olsaydı kaç defa şerefsiz derdi, kaç defa başka küfürler ederdi. Şimdi o bu ülkeyi yönetiyor, bu adam da bu ülkenin teröristi. Takdiri.
Takdiri sizin vicdanlarınıza bırakıyorum, bu bir. İkinci saptama. 6 yıl aradan sonra, 6 yıl bizden kopardılar. 6 yıl aradan sonra 50 il gezdi, gittiği her yerde aşağı yukarı kendimiz olamasak da Tuncay acaba orada nasıl karşılandı, ne yaptı diye izliyoruz. Sırılsıklam olmuş. Gittiği her yerde vatandaş bağrına basıyor. Tuncay'ı 6 yıl boyunca karşılarına dikip de suçlayan, yargıladıklarını zanneden adamlar bugün nerede? Çarşıya çıkabiliyorlar mı? Yeter. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Tuncay Bey ve Mustafa Bey, biz teşekkür ederiz.
Bitti.
Yok daha bitmedi. Küçük iki anonsum var. Ondan sonra sorulara devam edeceğiz. Değerli dostlar, yarın biliyorsunuz saat 8.30'da Sayın Umut Oran bizlerle olacak. Yarın saat 8.30'da o zaman burada görüşmek üzere diyoruz. Artı pazartesi günü okullarımızın tek tipleştirilmesine karşı, biz İmam Hatiplere karşı değiliz ama bütün okullar İmam Hatip olacaksa bu bir tek tipleştirmedir. Biz buna karşıyız. Buna karşı bir özel bir forumumuz olacak. Bu pazartesi günü saat 9-11 saatleri arasında lütfen o foruma katılın. Çünkü bu semti ilgilendiriyor. Bu semtin okullarını öncelik vereceğiz. Bunları konuşacağız. İlk sorumuz buradan geliyor, izin verirseniz. Evet, buyurun.
Buyurunuz. Bir şey söyleyeyim. Herkes bir aya baksın ya. Ben 6 yıl boyunca ne yıldız ne ay gördüm. Çıkar çıkmaz bir gece boyunca böyle yattım, gökyüzüne baktım. Ne olur arada gökyüzüne bakın, olur mu?
Sevgili Tuncay, konuşmanın başında geyik örneğini vermiştin. Ölürken adrenalinle mutlu bir şekilde mağlup oluyor. Bir ara halkın düşüşte ölüyorsun kavramını söyleseniz ayağa kalkar dediniz. Şimdi onu ikisini oturturken halkın duygularına bakıyorum. Genelde apartmanlarında oturanlar, Türkiye'nin hali o geyiğin pozisyonu. Benim duygularım sanki mahallenin delilerine ihtiyacı var. Deliler buradayız. Harika. Ayaktayız. Vazgeçmiyoruz. O boynu uzatmaya çalışıyoruz. Ama halkın ölümünü, ya ölüyorsun kardeşim uçurumdan düşüyorsun demek, bu sefer adrenalin sendromundan dolayı keyifli keyifli ölümünü mü bekler? Bu konuyu bir açarsan ikisini dengelemeni istiyorum. Çünkü oturtamadım.
Tamam.
Yani sen tam açıklık.
Tamam.
Eğer biz Türkiye'yi ve Cumhuriyeti kucaklayıp, kavrayıp, halkımızla beraber yeni bir yolculuğa hazırlayamazsak, o zaman zaten bizim de yapacağımız şey adrenaline kendimizi bırakmak. Ama ben diyorum ki bizim ayağa kalkabilecek gücümüz, hani sonrasında söyledim ya, bizim ayağa kalkabilecek gücümüz, bu kötülüğün yerine koyabilecek iyiliğimiz, iyi insanlarımız ve büyük bir enerjimiz var. Bizim çocuklarımız geliyor. Bizim çocuklarımız çok aydınlık, çok mutluluk saçacak, umutla, sevinçle Türkiye'yi kucaklayacak çocuklar. Bizim bunu başarmamız gerekiyor. Benim söylediğim şey bu. Eğer biz Vahdettin dönemindeki gibi, 100 yıl önceki gibi kendimizi bırakırsak bizi gene işgal ederler. Çünkü tarih boşluk tanımaz. Geyiğin pozisyonu odur. Ama Cumhuriyet ayağa kalkmış ve başarılı olmuş bir hikayenin ta kendisidir. O yüzden ben diyorum ki hadi gelin mutlulukla, umutla, sevinçle ayağa kalkalım ve yolumuzda yürüyelim. Bizi yolumuzdan kimse alıkoyamaz. Benim anlatmaya çalıştığım şey bu.
Ama yani düşüşte olduğunu halkı silkeleyip uyarmak lazım olayını.
Evet, evet. Anlatayım. Dolar 2500 lira olursa, önümüzdeki günlerde işte bugün 15 lira birden artmış. Borsa tepe taklak giderse, buradan Türkiye'nin kazancı olur mu? Hayır, olmaz. İşte biz oturup anlatmak zorundayız insanlara. Ekmeklerini kaybedeceklerini, namuslarını kaybedeceklerini, şereflerini kaybedeceklerini, kentlerini kaybedeceklerini, bunları anlatmak zorundayız. Şimdi İstanbul'un her yerine dikilmiş bu gökdelenler. Bence o şeye diktikleri, karayolları arazisine diktikleri de şey, hançer. 4 tane hançeri getirmiş, kentin yüreğine sokmuşlar. Böyle bir şey olamaz yani. Bir beton. Türkiye'nin her yeri böyle. Beton, beton, beton. Şeydi.
O beton hakkında mimar ne diyor biliyor musunuz? Bu